Merhabalar, Kaldıracak Oyunlara hoş geldin. Bu videoda çok ilgi gördüğü için bu sefer de orta sistem bilgisayarlar için survival oyunları inceleyeceğiz. Oyunları anlattığım yazıların kaynakları videonun açıklama kısmında olacak. Bu arada lütfen videoyu sonuna kadar izle. İlk oyunumuz ARK Survival Evolved. Bu dünya eski kalmış bir dünya. Dinozorların yaşadığı çağdan bahsediyorum. Co-op oynanışa odaklanmış. Yani arkadaşınla birlikte oynayabileceksin. Grafikleri etkileyici derecede güzel. Bir de ekleyeyim, sadece dinozorları değil başka kabileden insanlara ve kendi tuzaklarınıza da dikkat etmen gerekiyor. Güzel bir hayatta kalma deneyimi. İşlemci çift çekirdek 2 GHz, RAM 4 GB, ekran kartı 1 GB. Bir sonraki oyun Shattered Skies, açık dünya oyunu olur kendisi. Bu dünyada ise uzaylılara karşı hayatta kalmaya çalışacaksın. Geleceği konu alıyor. Oyundaki crafting sistemi sayesinde sadece duvar tuzak falan değil, yemek de yapabiliyorsun. Grafikleri güzel gözüken bir oyun fakat yapay zekasını biraz daha geliştirmesinde fayda var. İşlemci i5 24.0 3.1 GHz, RAM 4 GB, ekran kartı Nvidia GTX 460 2 GB. Ortanca oyunumuz Hurtworld. Adından tahmin edebileceğin gibi avlama vesaire ile hayatta kalma oyunu. Yine burada da craft sistemi var. Bir şeyler yapabiliyorsun. Pastel grafikleri var, iddialı değil. Lakin gerek de yok. Eğlenceli bir oynanışı var. Ayrıca bu dünya ise bir çölde. Çölde hayatta kalacaksın. İşlemci 2 GHz, RAM 4 GB, ekran kartı Nvidia GTX 460 1 GB. Dördüncü oyunumuz Out of Reach. Issız adasına doğduğun dünyada etraftaki eşyaları toplayıp işe yarar ıvır zıvırlar yapacaksın. Bu oyun çok da bir esprisi yok ama güzel, normal, klasik, standart hayatta kalma oyunu diyeyim ben sana. Grafikler de açıkçası insanın içini açmıyor ama orta donanımlı bilgisayara ihtiyaç var. İşlemci çift çekirdek 2.4 GHz, RAM 4 GB, ekran kartı Nvidia GTX 750 1 GB. Sonuncu oyun ise Survarium. Grafikler burada güzel, standardın üstünde olarak yorumlanmış ama sesleri bu kadar üstünde değil. İçinde güzel detaylar var oyunu zevkli hale getiren. Bir örnek ortaya koymak gerekirse mesela biraz yüksek bir yerden atladığında ayaklarının zarar görmesi gibi. Karakterinin yeteneklerine doğru orantıyla daha başarılı oluyorsun oyunda. Sadece iyi bir silah yetmiyor yani. İnsanı heyecanlandıran bir açıklama. İşlemci Core 2 Duo E44 0 2 GHz, RAM 4 GB, ekran kartı Nvidia 88 0 GT 512 MB. 84. videoyu da bitirdik. Eğer beğendiysen veya istediğin şeyi almışsan ne yapacağını biliyorsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi günler.